Akıl ver bana anacığım. Akıl, akıl.
Kız haklı oğlum. Böyle olmaz.
Ya tamam tamam biliyorum da. Ne diyeceğim kıza? Hadi git mi diyeyim? Yoksa dur gitme mi diyeyim?
Gidip ailesiyle konuşacaksın.
Ya olur mu öyle şey ya?
Olur. Çok güzel olur. Gidip izin alacaksın. İstemeye geleceğiz diyeceksin. Anlı şanlı düğün yapacağız.
Yapma anacığım. Yani öyle mi diyorsun, olur mu yani?
Çok güzel olur. Çok.
Hadi ben tamam dedim. Sena ne diyecek?
Ee, e onu da bir zahmet sorman lazım tabii.
Evet.
Hadi.
Ne şimdi mi? Hadi ya. E, o zaman ben gidip bir konuşayım.
Bir zahmet.
Sen var ya sen. Müsaade var mı?
Tabii.
Sena. Yani ben... Allah'ım sen yardım et. Bu durumlar tabii sen haklısın ama...
Korkut bir şey mi diyeceksin?
Vallahi de billahi de diyeceğim de... Diyeceğim demesine de nasıl diyeceğim işte onu bilmiyorum.
Ha. Ben en iyisi konuya yekten gireyim. Babanla konuşacağım.
Olmaz Korkut. Bak sen benim babamları tanımıyorsun. Sakın böyle bir şey yapma, tamam mı?
Ya sen merak etme, ben baş ederim. Hem kavga etmeye gitmeyeceğim ki. Gideceğim efendi gibi derdimi anlatacağım.
Ne konuşacaksın Korkut?
Sen onu boş ver. Asıl benim senden beklediğim bir cevap var. Sena, bu evde kalmak ister misin?
Kalıyorum ya zaten. Gitmemi mi istiyorsun?
Yo yo öyle değil. Temelli. Temelli yani bu ev senin evin olsun ister misin? Cevap vermeyecek misin?
Sen peki? Bu ev senin de evin olacak mı?
Eğer sen de istersen.
İsterim. İsterim. Bütün kalbimle hem de.
Bizim çocuklar. Efendim arkadaşlar.
Korkut abi bir dışarıya gelir misin?
Tamam, tamam geliyorum. Tamam.
Şuradan geçeyim.
Tamam.